Dostlarım selamlar. Şimdi 5 dakikalık grafikleri açtım. Burada benim kendi ekli olduğum, bakın burada coinlerim var. Coinler üzerine 5 dakikalık grafiklerde 1 saat boyunca alım satım yapacağım. Bunların sonuçlarını vesaire de yine koyarım. İşlemlere 100 dolarla 10 kaldıraçlı gireceğim. Bakalım indikatörün ücreti 20 dolar aylık. 1 saatte 20 doları çıkarabilecek miyim? Buna bakacağız. Hem de canlı işlemlere girme mantığını sizlere aktarmış olacağım. Şimdi ben işlemleri arayayım. Zaten buraları hızlandırırım büyük ihtimalle aradığım bölümleri. Bulduğum yerlerde de videoya devam eder. İşlemlere nasıl girdiğime birlikte bakarız. Bu arada bakın Miami'yi açtım. Geliyorum ayarlar kısmında. İlk açtığımda maksimum destek direnç sayısını 10 yapıyorum. Aşağıdan bakın Fibonacci'yi göster diyor. Buna da tıkladım en altta zaten. Bunun periyodunu da 100 olarak bırakacağım. 144 veya 250'de kullanılabilir. Bu şekilde şimdi işlemleri aramaya başlayayım. Evet, bakın Kava'da bir işlem buldum. Kava'da burada sell vermiş. Direnç kırılmış. Bakın şu noktada. Buradan short işlem açacağım. Stopumu şuraya koyacağım. Hatta şuraya koyayım. Kar noktamı buraya koyacağım. Bakın mesela EOS'a geldim. EOS'ta grafiği görüyor musunuz? Yani grafiğin kendine hayır yok. Bu grafiğe hiçbir şekilde işlem açılmaz arkadaşlar. Grafiklerin düzgün olması gerekiyor. Bunu da araya böyle dipnot olarak bıraktım. Bakın Waves'i buldum. Waves'te şu şekilde. Burada bir sell sinyali gelmiş. Ardından destek bölgesi aşağı doğru kırılmış. Waves'te de buradan işleme girebilirim. Buraya da yine short işlem açacağım. Short için şuraya şöyle bırakayım short pozisyonumu. Şuradan zarar durdurma noktasını bakın buraya bıraktım. Çünkü bakıyorum 0.51. Niye buraya bıraktın hocam? Çünkü bakın buradaki yüksek seviyenin birazcık üzerine bırakmak istiyorum her zaman. Burada da bir tane Fibonacci seviyesi varmış. Yeşil görüldüğü gibi. Bu yeşil Fibonacci seviyesinde birazcık üzerinde olsun. Şu şekilde aşağı doğru. Buraya da kar noktamı bırakacağım. Bakın yine APE'de turuncu sell sinyali gelmiş. Ardından direnç aşağı doğru kırılmış. Destek seviyesi, özür dilerim. Buradan da yine bir short pozisyon açabilirim. APE'de de bir short açayım. Zarar noktamı buraya bırakıyorum. Take profitimi de aşağıya bırakıyorum. Bakın buradaki Fibonacci'nin olduğu bölgeye bıraktım. GMT'de bir işlem buldum arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın GMT'de de yine aynı durum olmuş. Sell sinyali gelmiş. Birkaç mum sonra aşağı doğru kırılmış. Burada da yine bir işlem açabilirim. Bakın short işlem açıyorum. Kar noktamı şuraya bırakacağım. Evet. Stop noktamı da şöyle şuraya bıraksam iyi olur benim için. Waves hedefe geldi arkadaşlar. Allah bereket versin. Waves'te ben şeyleri oranı yanlış girmişim. Her neyse önemli değil. Yüzdelik girmişim ama anladınız siz. AP'de kâra geldi arkadaşlar. Allah bereket versin. Bakın fitilin ucu değdi kâra AP'de de.
Bakın mesela XLM yine destekten fitilin ucundan, yani nokta atışı dönüyor bu şekilde. Yine Fibonacci'nin seviyelerinden de aynı şekilde dönebilir. Bunları takip etmek lazım. Benim şu an yaptığım gibi. O dönmüş zaten oradan. Bakalım. Direnç kırılmış. Pardon, destek kırılmış ancak sinyal yok. Gördüğünüz gibi girmiyorum. Bakın mesela burada turuncu sinyalden sonra en dibe değmiş, tekrardan yükselmeye başlamış. Kaçırdık. Dostlarım şu şekilde yapabilirsiniz. Kendinize 2-3 tane coin belirleyip bu coinler üzerinden hadi maksimum 5 olsun. Onları sürekli takip ederek bu şekilde kazanabilirsiniz. Ben şu an hepsine bakmaya çalıştığım için kaçırıyorum arada işlemleri gördüğünüz gibi. Yakaladığıma giriyorum zaten. Bakın burada mesela buy sinyali yok. Yine buy sinyali yok. Tam nokta atışı böyle ucundan, fitilin ucundan dönmüş yine. Bakın mesela
Direnç kırılmış, buy sinyali gelmiş. Birazcık yükselmiş fiyat, hala da yükselmeye devam ediyor. Yani burada girebilirim. Hedef noktamı buraya koyacağım için düşük bir hedef noktası olur muhtemelen. O yüzden hiç de girmiyorum. Bakın çok düşük, 0.08.
Bakın grafikler düzgün olmalı. Şu şekilde grafiklerde işlem yapmayın arkadaşlar. Şöyle bir grafik gördüğünüzde ne kadar kazanacağını, ne kadar karlı olacağını düşünürseniz düşünün, asla işlem yapmayın. Bakın manipülasyon o kadar açık ki. Yani size buradan malı kitlerler. Şu şekilde bir grafikte. Siz buradan alırsınız. Ondan sonra düşer gider. Yani bu grafik kitleme grafiğidir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Grafiklerin şu şekilde bakın düzgün olmasını bekleyin dostlarım. Yine bakıyorum. Bakın destek seviyesinde ancak buy sinyali yok. Ben buradan bir risk almak istiyorum mesela. Buy sinyali olmamasına rağmen destekten dönüp yukarı doğru gidebilme potansiyeli var çünkü. Bakıyorum şöyle. Gerek var mı aslında? Gerek yok ama deneme yapalım. Bakın sell sinyali ancak çok kuvvetli bir mum geldiği için gördünüz mü? Hemen arkasından tepki gelmiş. Kuvvetli mumlarda işleme girmiyoruz. Solana da tam böyle direnç seviyesine gelmiş. Solana da güzel duruyor. Solana'dan buradan bir deneme yapalım. Bakın mesela bu şekilde destek dirençlerle aradaki mesafe çok az olan coinlerde de yine işlem yapmamayı tercih edebilirim. O şekilde yapıyorum. Yani buradan işleme girsem burada kapatacağım zaten. Arada çok büyük bir fark yazmayacağı için gerek görmüyorum işleme girmeyi. Atom'dan da fiyat eğer buraya gelirse buradan beni işleme alsın. Mesela APT güzel yerde. APT'de pozisyona girebilirim. Ancak hemen girmemem gerekir. Çünkü bu mumun kapanışını beklemeliyiz. RSR'ye bakıyorum. RSR bizi işleme almış bu arada. Şuraya koyalım. Evet. Gördüğünüz gibi Kava'da hala devam ediyor. Buradaki bakın Fibonacci seviyesi var demiş. Bakın fiyat buradan sekmiş. Biz karımızı aşağı bırakmış. Hani buraya bıraksaydık şu an karımızı almıştık. Neyse devam edelim. Bakın turuncu sell gelmiş, kırılmış. Buradan işleme girebilirim. Yine aynı mantık gördüğünüz gibi.
Bakın mesela AP'de short girmiştik. Hala devam ediyor mu? Şuradan tam Fibonacci seviyesinden karımızı almıştık. Coinlerin çoğu birbirine entegre olduğu için arkadaşlar hepsi hemen hemen aynı yerlerde sinyal vermeye başlıyor zaten. Ona dikkat etmek lazım. Sinyal geldiğinde bir coin seçip bu şekilde o coin'in başında da bekleyebiliriz. Bu da bir taktik. Bakın mesela Matic'te sinyal gelmiş ama gördüğünüz gibi fiyat en ortaya kadar gelmiş. Yani buna girmem mesela destek direnç seviyelerine daha yakın olan yerlerde işleme girmeyi tercih ediyorum. Bu coin'de bakın buy sinyali az önce geldi. Tam diyecektim sinyal gelse tadından yenmez. Bakın yanıp sönüyor. Çok güzel oldu videoda denk gelmesi de. Bu bu şekilde olabilir arkadaşlar. Son mum sonuçta. Bu mum kapandığında, yani yeni bir mum geldiğinde buradaki buy sinyali hala duruyorsa o zaman geçerli olacak. Şu an geçerli bir buy sinyali değil bu. Bakın tekrardan söndü. Gördünüz mü? Çünkü mum içinde koşullar gerçekleşiyor. Yükseldiğinde, düştüğünde ayrılıyor. Eğer bu mum şu şekilde bakın altta buy sinyali varken bu şekilde kapanır da yeni mum açılırsa bu buy sinyali buradan ömür billah kalkmaz. O da benim için geçerli bir sinyal olmuş olur. Bunu beklemek istiyorum hatta. Bekleyelim ne olacak? Bunun sonucunu göstereyim sizlere. Bu durumda kaldığımızda ne yapacağız? Yani ne yapacağımız belli aslında. Bekleyeceğiz. Mumun kapanmasını bekleyeceğiz ama yine de bakalım. Evet bakın mum kapandı. Sinyal hala orada gördüğünüz gibi. Buradan işleme girebilirim artık. Hedefi niye buraya koydum? Çünkü bakın fiyat buradan aşağı doğru dönmüş. Yani buraya koyarsam buraya çıkamama ihtimali var. Niye var? Çünkü burada bir bölge var. Buradan satış yemiş fiyat. O yüzden buralara çıkma ihtimali daha yüksek. Stopumu niye buraya koydum? Stopumu da oraya koydum. Çünkü bakın buradaki Fibonacci seviyesi var. Onun altına düşerse stop olayım. LTC'de burada turuncu sell sinyalini kaçırmışız. Bakın bununla da kaçırmışız. Buradaki buy sinyalini. Fiyat da yükselmiş. Bakın bu coin'de de mesela direnç bölgesinden tepki aldığını görüyorum. Sinyal gelmemiş ama yine de bir şansımı deneyeceğim burada da. Şöyle yapalım. Şu anki halihazırda olan pozisyonları yukarıda toplayalım. Onlara bakalım. Ocean'da da yine güzel bir pozisyon yakaladık. Yine aynı mantıkla bakın. Evet, işlemleri bir araya topladık. Bu saatten sonra bekleyeceğim. Yeni işlem açmayacağım artık. Bunlar ne olacak onlara bakalım. Evet, kurduğum alarmlardan birisi çalıştı. Şimdi grafiğe bakacağım arkadaşlar. GRT, USDT, Perp. Bakın direnç kırılmış. Sell sinyali gelmiş direncin kırıldığı yerden.
Bakalım mum kapanışını bekleyeceğim. Buradan işleme dalmamız lazım arkadaşlar.
Bakın buradan short pozisyon açacağız. Satış pozisyonu. Şuraya koyuyorum. Stopumu şuraya koyuyorum. TP'mi de buraya koyuyorum.
Bakalım stop mu olacak, TP mi olacak görelim. Evet, Kava'da bir tane alarm geldi. Direnç kırıldı diyor. Bakalım. Direnç kırılmış, zaten yukarı yönlü gidiyor. Bakayım bana sinyal verecek mi? Önemli olan benim için o. Alarmlarımı kurdum. Bu şekilde coinleri tek tek takip edebilirim. Ancak alarm kurdum. Niye tek tek takip edeyim? Alarm hangisinde gelirse gider ona bakarız. Evet dostlar, Kava'da bir dakikalıkta alarm geldi. Destek kırıldı diye. Bakın burada kırılmış. Mum kapanışına alarm kurmuştum. Bana burada verdi. Alta gidip tekrar yukarı çıkarsa alarm vermiyor. Sell sinyali de nispeten yakın bölgede gelmiş. O yüzden buradan işleme girmemiz gerekir. Bir short pozisyon. Kava değdi mesela karımıza. Bakın buraya değdi az önce. Yani buradan artık karımı alıp Kava'yı kapatıyorum. Buralarda bana 0.20 kar gösteriyor Kava. Ancak ben ne yaptım? 1 dakikalık grafiklerde bak. Bunu 1 dakikalık grafiklerde kullanmak işin en uç noktası arkadaşlar. Şu an sizlere göstermek için 1 dakikalık grafiklerden daha çok sinyal alayım. Sinyallerin mantığını, yani canlı sinyallerin mantığını göstereyim diye. Bu 1 dakikalıkta da bu şekilde çalışır. Bakın tekrardan alarm geldi. Niye? Buradaki destek bölgesi aşağı kırıldı. Yani buradan short girebilirsin artık diyor. Bakın aşağı doğru da gitmeye devam ediyor. Kar realizasyonu size ait arkadaşlar. Sizi nasıl tatmin ediyorsa. Bu 1 dakikalık grafiklerde de bu şekilde çalışır. 5 dakikalıkta da, 3 dakikada da, günlükte de, 4 saatte de hepsinde aynı mantık. Bakıyorum direnç bölgesi aşağı doğru kırılmış. Yakınlarda bir sell sinyali arıyorum. Burada var. Bakıyorum mantıklı mı? Ortalarda mı gelmiş? Hayır. Direkt bölgeye yakın bir yerde gelmiş. İşleme giriyorum buradan. Stopumu makul bir yere bırakıyorum. Zaten stop bırakma mantığını anlamışsınızdır videolarımı takip edenler. Ondan sonra kar noktamı bir alttaki destek olarak belirledim. Burada da karımı aldım. Bakın buradaki pozisyonumuz da yine aynı şekilde karla kapanmış oldu burayı anlatırken. 15 dakikalık grafiği açtım diyelim. 15 dakikada da yine aynı mantık. Destek kırılmış, buy sinyali gelmiş. İşleme giriyorum. Hedef noktamı ne yapıyorum? Bakın üstte destek var mı? Yok. Pardon, direnç yok üst bölgede. O zaman üstte direnç bölgesi yoksa demek ki bu artık yükselecek yani. Bunu anlayabilirim. Çünkü takılabileceği bir direnç noktası yok. Ne yapıyorum? Burada işleme girdim. Stopumu önce buraya koyarım. Baktım yükseldi. Tepki bölgesinin altına koyarım. Bakın buradan tepki almaya başlıyor yavaşça. Buradaki seviyede stop olurum. Yani Fibonacci'nin seviyesi var ya, bakın burada küçük noktalı. Burada da stop olurum artık. Yani 15 dakikalıkta da mantık aynı. 1 dakikalıkta da mantık aynı. Arkadaşlar bakın 1 dakikalık grafiklerde yine GRT'de ben pozisyonumu burada açmıştım. Bakın burada karımızı almıştık. Gördünüz mü? Buradan tam benim karımı aldığım yerden fiyat sekmiş ve üstteki direnç bölgesine gelmiş. Yani burası direnç bölgesi olduğu için ya buradan sekecek ya Fibonacci'den sekecek arkadaşlar. Ki fitilin ucuna bakın, tam Fibonacci'de. Yani bunu nasıl kullanabiliriz? Benim kullandığım gibi kullanabilirsin. Destek direnç arasında buraya ben satın alım emirimi koyarım. Buraya kar noktamı koyarım. Bakın buradan aşağı doğru geldiğinde buradan alırım. Dirençte satarım. Dirençten short girerim. Destekte satarım. Mantık budur. Evet dostlarım, trade videosunu çektikten sonra aradan bayağı bir zaman geçti. Saat 6'ya doğru yaklaşıyor. Açık olan pozisyonlar vardı. Şimdi onları kontrol edeceğiz beraber.
Bakalım stop olmuş GMT. Kava'ya bakalım. Kava ne olmuş? Buraya TP koymuşuz. Aslında biraz daha TP'yi düşürebilirmişiz. Kava hala devam ediyor. TP'yi biraz düşürelim. Şu noktalara çekelim Kava'nın TP'sini. Buraya daha öncesine gelmiş çünkü. Avax'a bakalım. Avax kâra gelmiş. Diğerine bakalım. Bu da kârda. Burada da 0.3. Buna bakalım. Burada tildeymiş bakın. Burada da artı 3. MKR ne olmuş? MKR stop olmuş arkadaşlar. Bakın şöyle devam ettirdiğimde. AXS'de ne olmuş? AXS'de de kar almışız arkadaşlar. Sui'de ne yapmışız? Yine fitilin ucundan bakın yakalamışız. Solana'ya bakalım. Solana'da stop olmuşuz arkadaşlar. Atom'a bakalım. Atom'da ne olmuş? Atom hedefe gelmiş arkadaşlar. Bakalım. Evet, tam fitilin en ucundan bakar mısınız? Fitilin en ucundan hedefe değmiş Atom. RSR'ye bakalım. RSR'de zarardayız. Stop olmuşuz. Hepsini topladım arkadaşlar. Toplamda 13 tane işlem açmışız. 13 işlemin 4 tanesi stop olmuş. Bu 13 işlemden toplamda 47 dolar almışız. 15.5 dolar da vermiş. 2 tane daha açmıştım ben. Onlarda da karımız var. Yaklaşık 40 dolar karımız var diyebiliriz. Onlar da videonun içinde dediğim gibi. Bir saatte 15 tane işlem açtık. 40 dolar kar aldık. 4 tanesi de stop oldu. Bu şekilde Miami'yi kullanarak kendinizi geliştirmeniz lazım arkadaşlar. Yani buradaki buy sinyali mesela, buradaki sell sinyali, burada girip burada çıkmıyorsun. Burada short açıp mesela burada tekrardan long açmıyorsun. Videoda anlattığım şekilde, benim anlattığım gibi kullanırsanız ve kendinizi geliştirdikçe göreceksiniz ki stop sayınız daha da azalmaya başlayacak. Tabii ki ben 5 dakikalık grafiklerde oldukça fazla işlem üzerinden sizlere göstermeye çalıştım ki farklı durumlarda benim nasıl reaksiyon verdiğimi görün diye. 15 dakikalık grafiklerde, 1 saatlik grafiklerde, 30 dakikada, günlükte, her periyotta kullanım mantığı, çalışma mantığı aynı arkadaşlar. Ben sizlere hani gün içerisinde fazladan işlem göstermek için 5 dakikalık grafiklerde scalp yaptım. 1 dakikalık grafiklerde de bir iki işlem açtık. Arkadaşlar, Miami indikatörümüzün anlatımı bu kadardı. Nasıl para kazandığımızı sizlere göstermiş olduk. Gördüğünüz gibi basit ve anlaşılır bir kullanıma sahip. Ayrıca kripto paralar, hisse senetleri ve forex gibi her türlü yatırım enstrümanında da kullanılabilir. Eğer indikatörü hala kullanmadıysanız videonun açıklamalar kısmından Telegram kanalımıza gelerek ücretsiz 3 gün erişim alabilirsiniz. İndikatörün fiyatı aylık 20 dolar. Diğer muadillerine göre çok daha ucuz ve ayrıca çok daha fazla karlı olduğunu da söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi bir saatte iki katında çıkarmış olduk zaten fiyatının. Kanalımızı yeni keşfettiyseniz de kanalda 80'den fazla ücretsiz strateji videosu mevcut arkadaşlar. Eğer Miami'yi almak istemezseniz onlardan da faydalanabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa da yorum kısmından bana sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.